Diyanet İşleri Başkanımız, muhterem hocamız, Profesör Doktor Ali Erbaş hocamız salonumuza teşrif ettiler. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Efendim müsaadenizle.
وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Çok kıymetli hocalarımız, sevgili gençler, hepinizi en kalbi hürmet ve muhabbetlerimle selamlıyorum. Ülkenize, teşkilatınıza, Diyanet İşleri Başkanlığı teşkilatınıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Allah Teala hiçbir ibadeti, hiçbir güzel ameli karşılıksız bırakmıyor. Onu vaat etmiş. وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ زَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görecektir. Onlar çalıştılar, Allah için çalıştılar. Allah da onlara sizin gibi imanlı, inançlı torunlar nasip eyledi elhamdülillah. Onların çalışmalarının karşılığı olarak. Çağımız insanının yaşadığı çok büyük sorunlar var. Büyük ölçüde bu sorunlar ahlaki değerlerle ilgilidir. Bugün küresel ölçekte bilimsel ve teknolojik açıdan büyük gelişmeler kaydedilmişse de aynı başarı insani değerler açısından, ahlaki değerler açısından maalesef ortaya konulamamıştır. İşte biz Müslümanlar olarak çift kanatlı, Peygamber Efendimizin ifadesiyle dünyanız için ahiretinizi ihmal etmeyin, ahiretiniz için de dünyanızı ihmal etmeyin. İkisini beraber götüreceğiz. Müslümanlığın en önemli kazancı budur. Dünyada iyilik yaparak hem kendimize, hem ailemize, hem çevremize, hem insanlığa iyilik yaparak yaşayacağız ve yaşarken de dinimizi dikkate alarak yaşayacağız. Kur'an'ı dikkate alarak yaşayacağız. Ahireti dikkate alarak yaşayacağız. Öbür dünyayı. İşte onun için biz dinimizin Allah inancı, ahiret inancı, hesap verme duygusuyla yaşadığımız için dünyada kim olursa olsun insanlara kötülük yapmanın büyük bir günah olduğunu düşünüyoruz. O yüzden dünya İslam'a muhtaç. Sevgili gençler, dünya Peygamber Efendimiz zamanında İslam'a ne kadar muhtaç idiyse bugün ondan 1000 kere daha fazla muhtaç. Davranışlarımızın yerindeliğini, etkisini, güzelliğini, ahlakiliğini belirlemeye hizmet eden ilke ve standartlarımız var bizim. Söz konusu ilke ve standartların oluşturduğu değerler eğitimi ise sağlıklı düşünen, hisseden ve sağlıklı davranan kişilerin, bireylerin yetiştirilmesini, onların insani, ahlaki ve vicdani değerlerle donatılmasını amaçlayan bir faaliyettir değerler eğitimi. Değerler eğitimi, insanın kendi varlığının ve kimliğinin boyutlarını fark etmesini sağlayan önemli bir eylemdir. Ve erken yaşta gerçekleştirilmesi de önemlidir. Zira dinimizin şefkat ve merhamet iklimiyle, medeniyetimizin ilim ve irfan dünyasıyla, kültürümüzün sanat ve estetik boyutuyla erken yaşta tanışan çocuklarımız, gençlerimiz geleceğe daha güvenle yürüyecektir. Erken yaşta değerler eğitimine ağırlık vermek yarınlarımızın teminatı olacaktır. Yurt dışında, Avrupa'da doğan, büyüyen siz değerli, kıymetli yavrularımız için gerçekleştirdiğimiz değerler eğitimi programlarını son derece önemsiyoruz. Amacımız kendimizi her yönüyle geliştirmenize, kendinizi her yönüyle geliştirmenize ve yüce dinimiz İslam'ın hedeflediği güzel ahlakla donanmamıza yardımcı olmaktır. Onun için değerli gençler, Gençliğimizin kıymetini bileceğiz. Ve enerjimizi Allah'ımızın hoşnut olacağı işler doğrultusunda enerjimizi sarf edeceğiz. Bizim amacımız dünyaya iyiliği yaymak. Biz yeryüzünde iyilik hakim oluncaya kadar çalışacağız hep birlikte. Ve diyoruz ki, son sözüm olsun, dünyayı iyilik değiştirecektir. Ama hep beraber bu iyiliğin peşinde olacağız inşallah. Devletimiz güçlendikçe bizim faaliyet alanlarımız daha da genişleyecek. Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir, biliyorsunuz değil mi? Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir. Bizim gönül coğrafyamız dediğimiz on binlerce kilometre uzaklarda işte sizler iyiliğe, hayra, yardıma muhtaç nerede insan varsa, nerede bir mazlum varsa, nerede bir mağdur varsa güçlü bir Türkiye olarak, daha da güçlenmiş, daha da gelişmiş bir Türkiye olarak biz her zaman oralarda olduk ve olmaya da devam edeceğiz inşallah. Ben tekrar hepinize başarılar diliyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.